Ama bir yirmi sekiz, son yirmi sekiz dakikaya girdik. Şu Suriye'den başlayarak bir dış politika konuşalım ki aslında iç politikayı da ilgilendiriyor özellikle Suriye'deki gelişmeler. on Mart mutabakatı, Aralık sonuna kadar yapılması gereken, yerine getirilmesi gereken mutabakat gerçekleştirilemedi. Biraz daha süre tanındı, müzakereler yapıldı, öyle oldu, böyle oldu ama on Mart mutabakatı hayata geçemedi ve e, Şam, Halep'te e, S D G'nin kontrol ettiği mahallelere operasyon düzenledi. İddia o ki Amerika'nın geri çekil talimatıyla S D G Halep'i, Halep'teki o mahallelerden çekildi. Fakat devamında Şam yönetiminin, Suriye ordusunun Halep'in doğu kırsalında da bazı bölgeleri askeri alan ilan ettiği, bunun yeni bir takım çatışmalara yol açabileceği söyleniyor. Tabii bunun yansımaları iç politikada açılıma sirayet etti. Ee, özellikle e, Hakan Fidan'ın açıklamaları ve ona DEM Partisi'nden e, gelen sert tepkiler e, süreci de etkiliyor. Siz gidişatı nasıl görüyorsunuz? Yani Halep'te bir geri çekilme, Fırat'ın doğusunda kalmanın bir e, kabulü olarak uzlaşılan bir nokta mı Sayın Solmaztürk, yoksa bu iş e, Türkiye'nin de hani Suriye, Şam yönetimi e, operasyon yaparsa destekleriz e, özetli açıklamalarının adım adım yerine getirilmesinin işaretlerini mi okuyorsunuz? E, bir de araya şunu ekleyerek sorayım. Amerika'nın S D G'yi kullanma e, konusunda bazı e, küçük tavizler e, verebileceği, Türkiye açısından Türkiye'ye böyle tavizler verebileceği iddiaları da Amerikan basınında yer aldı. E, bunu nasıl değerlendirirsiniz? Buyurun.
Evet. Şimdi zaman, zamanımız azaldığı için hani çok ayrıntıya girmeyeceğim. Ama şunu söyleyeyim. S D G'nin, bu S D G olur, başka isim olur. Yani P K K'nın Fırat'ın doğusunda, Kuzey Irak'taki gibi bir Kürt siyasi varlığını hayata geçirmek konusunda büyük mesafe aldığı ve e, tam bir özerk yönetim, yani idari yapısıyla, ekonomisiyle, e, altyapısıyla, dış desteğiyle, silah gücüyle e, bunu hayata geçirdiğini e, ben hep söyleye geldim zaten. Yani bu, bu proje buydu zaten.
Evet.
Hedef, hedef buydu. Amerika'nın hedefi buydu. Şimdi bu tarafta kalan, yani Fırat'ın batısında kalan bazı bölgeler de bunların kontrolündeydi. Tel Rıfat'tan ve Münbiç'ten zaten Amerika'nın teşvikiyle, yönlendirmesiyle zaten kendiliklerinden çekildiler. Yoksa ÖSO denen şıpıdık terliklerini, yani bunları atacak gücü zaten yoktu. Zaten, zaten şu anda da zaten ortada yoklar.
Şimdi Halep'in iki mahallesiyle hala bugün de Fırat'ın batısında bazı bölgeleri kontrol ediyorlar. Buralardan da çekilecekler. Barajı kontrol eden bölge hariç sanıyorum. Orayı bırakmazlar. Çünkü arkasında zaten Amerika var. Yani bu iş artık bu P K K, S D G, Y P G olmaktan çıktı zaten. Yani Şam'daki yönetim veya işte yani Türkiye'yi yöneten hükümet eğer bu bölgeye dönük bir şey düşünüyorsa bunu Amerika'ya karşı ona rağmen yapmak zorunda. Şimdi bugün e, Dışişleri Bakanı'nın bir e, böyle basın toplantısı gibi bir şey vardı. Yine eş dost arkadaşlarını toplamışlar oraya. Hep yandaş basından tanıdıkları kişileri K K K, K K K sözde basın toplantısı. Dosya alışverişte görürsün. Bakan hiçbir, hemen hemen hiçbir soruya doğru dürüst cevap vermedi. Örneğin S D G konusunda diyor ki S D G hala sorun olmaya devam ediyor. Yani ister istemez gülüyorum ya.
Evet.
Yani kendisi de kusura bakmasın. Kusura bakmasın. Hala sorun olmaya devam ediyor. Ya zaten hep sorundu. Yani siz neye dayanarak, nasıl, hangi akla hizmetle bu S D G'nin bir gün, yani S D G derken P K K ve P Y D, Y P G'nin bir gün sorun olmaktan çıkacağını veya bugün çıkmış olabileceğini, yani siz yani nasıl böyle bir şey düşünebildiniz ki zaten? Yani dün sorunsa, eğer o sorunsa dünkü durumu, e, e, bugün de aynı durumda. Yani yeni bir şey değil ki bu. Ve hep öyle olacak. Yeni mi fark ettiniz? Yeni mi fark ettiniz? Heh. Fakat asıl şunu söyleyeceğim. Şimdi orada bir gazeteci şöyle bir soru sordu bakana. Amerika'da bir e, Cumhuriyetçi Parti'nin bir e, senatörü var, Lindsey Graham.
Evet.
Bu şahıs Amerikan Kongresi'nde Trump'tan daha çok sözü geçen bir insan. Yani Amerikan dış politikasının önde gelen belirleyicilerinden. Hatta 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 Tayyip Erdoğan en son değil de ondan bir öncekinde şeye gittiğinde, e, Beyaz Saray'a gittiğinde yine böyle bir takım sorunlar olmuştu. Bu bizim Barış Pınarı operasyonunun hemen ertesi, hemen ertesinde o ağır, o hakaretamiz, hakaretamiz değil, resmen hakaret eden, hakaretamiz derken yani hakaret gibi hakaret eden mektubu yazdığından sonra gittiğinde Trump bunu da çağırmıştı ve Tayyip Erdoğan'a varsa şimdi hadi bunları ikna et demişti.
Evet.
Yani o kadar etkili bir kişi. Şimdi o dün dedi ki o Lindsey Graham, bakın dedi, Kürtler bizim müttefiklerimiz. Müttefiklerimize karşı hareketlerinizi durdurun. Türkiye ve Şam'a söylüyorum, durdurun. Aklınızı başınıza alın.
Yanlış bir şey yapmayın diye Türkiye'yi ve Şam'ı doğrudan tehdit etti. Tehdit etti. Şimdi bunu sordular bugün Dışişleri Bakanı'na. Ya böyle böyle hani siz işte büyük hani diplomasi geçmişi olan bir şeysiniz falan diye böyle yani. Bakan ne dedi biliyor musunuz? Ya dedi Amerika'da bir sürü senatör, temsilci var dedi. Biz bunların dedi her birine de söyle de cevap verecek durumda değiliz dedi ve hiç cevap vermedi. Ya gerçeklik budur, durum budur. Olay bitmiştir. Olay bitmiştir. Suriye artık bir İsrail mandasıdır. Amerika adına İsrail'in mandasıdır. İsrail'in izin vermediği, Amerika'nın onaylamadığı hiçbir harekete Şam'daki yönetim tevessül edemez. Zaten böyle bir gücü de yoktur. Yoktur. Şimdi peki yarın ne olacak? Yani yarın derken önümüzdeki birkaç günde, belki birkaç haftada Fırat'ın batısındaki varlığını en aza indirecek. Bu hem Şara'yı içeride rahatlatacak, kendi tabanına karşı, hem de Türkiye'de hükümeti, hükümeti rahatlatacak. Sanki büyük bir zafer kazanılmış gibi. Ama günün sonunda S D G, yani P K K, P Y D Fırat'ın doğusunda konsolide oldu. Konsolide oldu. Bu, bu iş bitmiştir. Hepsi bu, bu bitmiştir. Bunu, bunu bu şekilde görerek strateji geliştirmek, siyaset oluşturmak gerekir. Ha, efendim işte e, o Mart mutabakatı işte uygulanıyor. Bakınız orada en kritik iki madde vardı. Biri Türkiye sınırına merkezi hükümetin askerinin gelmesi.
Evet.
İkincisi yeraltı kaynakları ve devlet dairelerinin Şam'a devredilme, yani su ve petrol ve doğalgaz kaynaklarını normal Şam'ın kontrolüne verilmesi. Bunlar gerçekleşmedi. Ha, belki olabilirdi bunlar. Ama artık mümkün değil. Niye mümkün değil? Çünkü Şam'daki yapının temsil ettiği siyasi kültürle Y P G, P Y D'nin veya S D G denilen yapının benimsediğini iddia ettiği ve gösterdiği siyasi kültürün bağdaşması, uyuşması mümkün değil. Mümkün değil. Yani bazı şeyleri, bazı gerçeklikleri kabul etmek zorundayız. Ne kadar istemesek de, ne kadar hoşumuza gitmese de kabul etmek zorundayız. Son olarak şunu söyleyeyim. İşte bunun tabii ki Türkiye yansıması var. Komisyon zaten tıkandı. Şimdi sözde rapor yazıyorlar. E şimdi bugün baktım meclise herkes birbirine girmiş. Keskin sirkenin zararı küpünedir. Keskin sirkenin zararı küpünedir. Ben o bölgede yıllarca görev yaptım.
Her Kürt P K K'lı değildir. Ben bunu biliyorum. Ama P K K'lı olmayan Kürtleri de P K K'nın kucağına itmenin anlamı yoktur. Yani aptallığın da bir derecesi olması lazım. Gafletin de bir derecesi olması lazım. Onun için herkes yaptığı işin, attığı adımın, ağzından çıkan lafın ne olduğunu bilsin. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ederim. Sayın Kalaycıoğlu, sizle devam edelim.